Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok uzun bir zaman sonra uzun video atıyorum. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Arkadaşlar oyunu indireli çok uzun bir zaman olmadı. Ee, neredeyse birkaç hafta <clears throat> oldu. Ama arkadaşlar bugün normal maç oynamayacağım. Takım ölüm maçı oynayacağım. Birkaç maç attıktan sonra videoyu böyle bitireceğim. Eğer normal battle maçları oynamamı istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve maçımıza başlayalım. Hemen buldu. Bizde elli altı levellik adam var. <clears throat> Benim eskiden arkadaşlar çok güzel bir hesabım vardı. Bir sürü şeyim vardı. Setim vardı. U C ile alınmış bazı şeylerim vardı. Daha şimdi yeni hesap açtım, yok. Diğer hesabı bulamıyorum arkadaşlar. Ben U M P ile oynuyorum daha çok. Bazen Kar doksan sekiz oynuyorum. Yeni başladığım için M yirmi dördüm açık değil. Ha, M dört açık değil. Ben anlamıyorum. Benden daha, daha düşük levelli bir adam arkadaşımın M yirmi dördü var, benim yok. Biraz, biraz değil hatta bayağı kötü oynuyor. Çok az yemek oldu.
The blue team has scored for the first time.
Tabancayla öldürdüm birini. Arkadaşlar çok az canım kaldı. Arkadan gelmiş. Pardon, uzun süre konuşmadım. iki kill aldık orada. <clears throat> Hmm, dediğim gibi bayağı kötü oynuyor. Headshot var ya, tam kafadan arkadaşlar. Ben normalde geçiyorum buraya. Hiç öyle aksiyon yapmıyorum. Oradan gelenleri takır takır indiriyorum. Bir tane daha tabancayla öldürdüm. Muhtemelen aranızda dünya şampiyonu gibi oynayanlar vardır. Bir daha öldürdüm. Bir tane bomba atayım oraya. Ay, öldürdüm ya. Ay, öldürdüm ya. Şu an altı kilim var. Zaten bizim takımın on bir kili var ya. Ben hariç diğer bütün herkes toplam dört kişi öldürmüş. Oğlum hadi ya. dört kişiyiz biz. üç değil. Canı çok az galiba adamın. <clears throat> Evet, uzun süre sessiz kaldım, pardon. Yani ama bugün videoda olduğum için biraz aksiyonlu olacağım. Sıkıcı olmasın yani biraz daha dalmaya çalışıyorum. Vuramadım. Ah be, öldüm.
Killing spree for the blue team!
Şu an yirmiye on dört öndeyiz. dört numara iyi oynuyor. Şu an ben bence en iyi ikinci oyuncuyum ya. Of, sürekli ölüyorum ya. Normalde arkadaşlar ben videoda olmadığım zaman bütün maçlarda aldığım killer on beş kill üstü de. Ama bak bu mesela dünya şampiyonu gibi oynayan arkadaşlardan bir tanesi. Kanka neye sıkıyorsunuz yani, öğrenebilir miyim? Ne oğlum? Dediğim gibi arkadaşlar gerçekten bir bot gibi oynuyorum. Ve adamlar maçı çeviriyor. Kanka arkana baksan mı hani? La bu bizim adam. Ay rakip miydi lan? Dediğim gibi. Biraz adama arkana baksan mı diyorum da kendim arkadan yiyorum. dokuz kilimiz var. Allah. Ben birini öldürdüm.
The red team doesn't have a lot of time left.
Tabancayla öldürüyorum. Bir daha tabancayla öldürdüm. Bir daha tabanca. Abi tabancayla kaç kilo aldım ya? Aa, tabancanın mermisi bitti.
Ve ilk maçımızı kırka yirmi dokuz kazanıyoruz. Ve yıldız oyuncu olmuşum arkadaşlar. on dört kill'le bence on dört kill az bir sayı yıldız oyuncu olmak için. Bizim diğer takım takımdakiler mi kötü oynadı artık? Yani ben on dört kill'le yıldız oyuncu olan ilk defa görüyorum. Aslında yok. Kötü de oynamamışlar. Hepsi dokuz, dokuz, sekiz kill. Gayet iyi. Yüklenecek inşallah bugüne.
Amazon Prime Day başladı. Müthiş fırsatlarla kendini Prime.
Evet arkadaşlar.
Televizyon, ev, mutfak ürünleri ve çok daha fazlası. Amazon Prime Day on altı yirmi iki Temmuz'da. Sadece Prime'de.
Çok özür dilerim arkadaşlar. Mikrofon açık mı diye baktım. Normalde bazen açık olmuyor. Videonun yarısı boşa gidiyor. Sonra dımdızlak kalıyorum ortada. Bir daha çekmek zorunda kalıyorum ve takımımız iyi geldi bu sefer. Karşı takım da iyi ama bizde elli iki, kırk yedi, otuz sekiz, otuz yedi, kırk yedi, yirmi iki, otuz sekiz. İnşallah bu maçı da kazanırız. İnşallah yüklenir. Tamam. Yine alalım U M P'mizi. Bu sefer sağdan oynayacağım. Az önce soldan oynamıştım. Ya da yine soldan oynayacağım da. Bir, birazdan sağa geçerim. İlk kill'imi aldım. Öldüm. Ne yapıyor bu ya? Bizim base'den kar kendi base'indeki bizim adamım ne diyorum ben? Bizim adamı mı sıkıyor ya? Bizim base'e gelmiş. Bizim base'den karşı base'de kendi base'indeki yani kendi base'indeki adama kendi base'inde olan ve bizim ya boş verin, anladınız siz. Hmm, gelmiş bizim ağzımın içine. Hacı niye sıkıyor? Selamünaleyküm. Bomba bomba bomba. Burada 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 bomba. Oha, ışınlandı mı lan o? Oha abi, ışınlandı adam ya. Gördünüz mü? Yoksa ne yaptı? Bir şey yaptı. Çok kötü oynuyorum orada. Hala iki killim var. Oha! Be. Oğlum sen neymişsin? Tamam, bu sefer sağdan gideceğim.
Artık ya. Hocamız biliyordu ki ben saçlarımı seviyorum.
Niye bu kadar sakin sesini yapıyor?
Allah! Pardon, yine çok uzun süre sessiz kaldım ya. dört kilim var arkadaşlar. on sekiz on altı kazanıyoruz. Ben soldan ilerleyeceğim abi. Sağdan ses geliyor. beş kilim oldu. Lan abi. M dört yüz on altı da bayağı iyi ya. Belki bir dahaki maç silahımı değiştirebilirim.
Ondan gelmiştim.
Oha abi. Harbi diyorum, bu adam ya bu adam çok ya bu adam iyi oynuyor ya ben bot gibi oynuyorum ama bence ben bot gibi oynuyorum. Bir. Allah! Anca arkadan. Bir dakika, adam şimdi orada, ben onu. Oha ama ya. Vallahi oha ya. Ah hayırdır. Tabancayla öldürdüm. Lan. Nerede lan? Tamam. Ha, git. otuz iki yirmi yedi yeniyoruz. yedi kilim var arkadaşlar.
Ya Nebahat vallahi bildiğin gibi değil ya. Gerçekten bildiğin gibi değil.
Arkadaşlar arkada televizyon açık. Kusura bakmayın. Umarım sesi videoya gelmiyordur. Aha. Güle güle.
Ölüm. Ve Ali Murat son darbeyi vurdu. Ee, yıldız oyuncu Nas T R sıfır dokuz on iki kişi öldürmüş. Helal olsun. Ben de sekiz kişiyle en sonuncu olmuşum. Kötü oynadım bu maç. Çok da fazla öldüm ya. Yani baya baya kötü oynadım. Bir önceki maçta zaten kötü oynamıştım. Ee, evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım kanalıma abone olup like atmışsınızdır. Diğer üç tanecik <laughs> uzun videomu da izleyip like atmayı unutmayın. Kısa, kısa shorts videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Eğer daha fazla daha fazla böyle uzun video istiyorsanız uzun video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve e, arkadaşlar ben bu videoyu yayınladıktan yaklaşık bir on beş yirmi dakika sonra toplulukta bir şey bir şey paylaşacağım. Ona da bakmayı, göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bu ne ya? Kendinize iyi bakın.